Tarih 6 Şubat 2023, saatler 04.17'yi gösterdiğinde tüm Türkiye'yi yasa boğan o deprem meydana geldi. Haberi alır almaz teyakkuza geçen Ankara İtfaiyesi, Hatay ve Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmaları için yola çıktı. 432 canımızı hayata bağlayan Ankara İtfaiyesi'nin o kahramanları enkaz başında geçirdikleri 13 günü anlatıyor.
Ankara İtfaiyesi 112 İtfaiye Komuta Merkezimize haber geldiğinden 2 dakika sonra beni aradı komuta merkezimiz. Eş zamanlı olarak yöneticilerimizin hepsini aradım ve Ankara İtfaiyesi merkez yerleşkemize toplandık.
Karayolu ve havayolu olarak bizi ikiye bölündük. 20 kişilik havayolu ekibimizle ilk biz çıktık buradan iki aracımızla birlikte ve karayolu da hemen akabinden çıkarttık zaten.
Şu ana kadar gördüğümüz olaylardan çok farklı bir durumdu. Yani çok trafik kazalarına gittik. Çok yangınlar gördük, çok büyük olaylar gördük, göçükler gördük. Ama bu deprem tamamıyla farklı bir olaydı.
Hiç daha önce böyle bir şey görmemiştim. Her yerden imdat sesleri geliyordu. Her yerden yardım edin sesleri geliyordu.
Çavuşumuz şunu söyledi. Arkadaşlar dedi, bu benim için çok zor bir karar ve bir kişiye yüklenmemesi gereken bir karar. Burada herkes fikrini söylesin, yapmamız gerekeni yapalım dedi. İlk konuştuğumuz konu bu oldu ekibimle.
Enkazda hep şunu gördüm. Yani kimse tek başına değildi. Herkes ailesine sarılmıştı.
Biliyorsunuz ki bu tarz doğal afetlerde ilk 72 saat çok önemlidir. Çünkü insanın yaşama tutunacağı aslında yaşam üçgenlerinin kapanmayacağı süredir, o dakikalardır. Biz o sürede 24 saatte ben şöyle bir talimat verdim arkadaşlarıma. 24 saat boyunca karargaha hiç kimse gelmiyor, uğramıyor. Açlık, susuzluk, uyku problemiyle hiç kimseyi görmek istemiyorum. Ve Allah hepsinden razı olsun. Rabbim onların tırnağına taş değdirmesin. Biz 24 saat değil, 30-35 saatin üstüydü birbirimize kavuştuğumuzda.
Masal bebeğimiz vardı, artık Ankara İtfaiyesi'nin bebeği o. Annesinin emzirerek hayatta tuttuğu masal bebek. İlk onlara ulaştığımızda masal bebeği annesi emziriyordu. Onu öyle hayatta tutmuş. Tabii ki annesi o bitkinliği suratının yüzünden okunuyor. Masal bebek çok canlı kanlı. Yani aşağıda şey yapmış. Annesi tabii ki de beslediği için çok canlı kanlı yani. Harika duruyor böyle masal bebek.
Hoş geldin Masal.
Hoş geldin Masal. Masal çıktı.
Ankara İtfaiyesi.
Evet, şu anda ekipler burada. Ailesi burada saatler.
Eda'mız vardı bizim, 22 yaşında bir üniversite öğrencisi. Eda için de çok uğraştık. Galerimizi açtık, ilerledik, yataydan dehlizlerle ilerliyorduk. Ben ona Hızır diyorum, Hızır Aleyhisselam'ı gördük diyorum. Hızır bize geldi, inşaatta çalışan, o inşaatı yapan bir ustaydı. Adını bile söylemedi. Ben çok kızgındım, agresiftim çünkü bir kalabalık vardı. Usta geldi, şefiniz kim dedi. Ben ona kızdım. Dedim abi şu anda çalışıyoruz, lütfen bizi rahat bırak. Dedi ki ne olur benimle gel, ben sana Eda'nın yerini göstereceğim. Yani bunun imkanı yok, gerçekten imkanı yok. Bilmiyorum, kalbime bir ışık doğdu. Ben Gökhan'a söyledim. Gökhan, emir komuta sende dedim. Çıktım enkazdan. Yaklaşık 7 metre ilerledik ve yan taraftan bize iki tane kirişin üst üste geldiği, kolonların alttan desteklediği bir yer gösterdi. Eda dedi 6 metre ileride dedi amirim dedi bana. Ya dedim usta sen hani nasıl biliyorsun, nereden biliyorsun, kimsin? Ben dedi bu inşaatı yapan ustayım. Eda'nın kaldığı evi de biliyorum, daireyi de biliyorum. Ne olur dedi buradan dinleyin, beni girin. Beni dinleyin, buradan girin dedi. Bilmiyorum, Rabbim kalbime bir ışık gösterdi. Ben arkadaşlarımdan habersiz oradan bir insan girebileceği kadar, yaklaşık hani omuzların sığabileceği kadar bir delik açtım. En zayıf arkadaşımızı çağırdım, ekip arkadaşımızı. Şamil'di galiba. Onu içeriye attım. Bizim gireceğimiz alanı bulduk ve arkasından hemen biz girdik. Rabbime şükürler olsun, Eda 6-7 metre ileride ve üzerinde molozlardan bir perde var. Elimize attığımızda Eda'nın yüzü karşımıza çıktı. Yani o binada yangın çıkmıştı. Eda'nın kaldığı oda tamamen duvarlar simsiyahtı ama Rabbim Eda'yı korumuştu. Eda'nın yüzünü açtığımızda Eda benden fuşti istedi. Şeftali fuşti istiyorum senden amca dedi. Ya Eda dedim tamam söz veriyorum vereceğim ama şu anda sana bunu vermem yasak. Sağlığın açısından yasak. Çok su istedi ama fuşti benden geldi gitti. Fuşti istedi. Eda'nın orada telkin ettik tabii ama saçlarını kesmek zorunda kaldık. Saçları molozlara dolaşmıştı. Kendisi yalvardı, ne olur beni bu saçlardan kurtarın dedi. Orada kuaförlük de yaptık. Eda bizi gülerek motive etti. Üzülmeyin dedi, ben de sizin gibi olacağım dedi.
Raptörle Eda'nın bütün saçlarını kesmek zorunda kaldık. Çünkü hepsinde moloz vardı. Eda'yı çıkarttık, oradan çıkarttık, sedye bağladık. Ambulansa teslim ettik ve ambulansa binerken bana unutmadım borcunu dedi. Bana dedi polis timi dedi muhakkak gönder dedi.
Müjde Apartmanı. İki kız kardeş Sinem Kaynak'la Nisa Kaynak. Enkazdan ilk sesi aldığımızda yeri çok zordaydı. İki kat aşağı inmiştik. Yani bina 5-6. kat ama iki kat aşağı, üstteki katlar yıkılmış üstüne. Konuştuk, devamlı konuştum şey olarak. Bizden Sinem'le konuştum. Avukat olduğunu söyledi kendisi. Kardeşiyle birlikte aynı odada olduğunu söyledi ve kardeşinin farklı o yerde olduğunu söyledi ama ikisi de bir ranzada bir yatakta aynı yan yana duruyorlar ve bunu fark etmiyorlar. Aralarında sadece bir sunta parçası vardı. Çünkü onu girip görünce biz de öyle fark ettik. Biz de ayrı sanıyorduk. Onun için enkaza iki farklı noktadan girmeye karar verdik ekibimizle. Konuştuğumda yani Sinem metanetliydi, cesaretliydi ama devamlı bizden tek isteği bizi bırakıp gitmeyin, yani kurtarmadan gitmeyin diye ısrarla bizden tek ricası buydu. Biz de ekip olarak Ankara İtfaiyesi Arama Kurtarma Timi olarak arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık bir 10 saat uğraşarak aşağıdan Sinem'le Nisa'yı sağ salim çıkarttık Allah'a şükür.
Ankara'ya ilk ayak bastığımda çok şaşırdım ve çok garipsedim. Çünkü bütün binalar ayaktaydı ve sanki hepsi üzerime gelmek üzere gibiydi. İlk evime gittim ailemin yanına. Herkesle sarıldık. Duygusal anlar yaşadık. O gece uyuyamadım. Evet, burada hayat devam ediyordu ama orada hayat hala normal değildi. Aklımdan çıkaramıyorum orada yaşadığım anıları.
430 can, 430 hayat çıkardık. 430 tane hikayeye dokunduk. Bu hikayeler yepyeni sayfalarda devam edecek. Bu sayfaların ilk sözleri Ankara İtfaiyesi olacak.